Bu kıyafet pek o kadar iyi durmadı değil mi? Yani biraz fazla sade.
E, evet anneciğim. Abimin nikahında böyle daha havalı olmalıydın.
Bu isteğinizi de yerine getirelim bari.
Aa, Allah'ım Allah'ım. Nasıl oluyor bu anne?
E, dün geceki gibi telepati yoluyla çok istediğimiz her şey gerçek oluyor işte.
Bu telepatik gücünüz saat üçe kadar devam edecek. Ondan sonra eski hayatınıza döneceksiniz canım.
Eh, ben bakarım.
Hey, ne haber Firdevs? <laughs> Gelin Sultan geldi.
Aa, e, Reyhan nedir bu halin?
Ne oldu? Ne var halimde Menkıbe Hanım teyze?
Claudia makyajını çıkartmışsın.
Aa, ha evet. Ee, ben Claudia olmaktan çok sıkılmıştım. O yüzden kendim olmaya karar verdim. Çıkarttım.
Saçmalama Reyhan. Abim seninle Claudia Schiffer'a benzediğin için evlenmeye karar verdi. Reyhan olarak isteseydi zaten çoktan evlenmiş olurdu.
Aa doğru ya. <laughs> Ben nasıl oldu da unuttum. Her şeyi hatırlarım, onu unuttum. Ne yapacağız peki şimdi?
Bak sen.
Ben telepatik istek gücümü kullanacağım. <clears throat> Evet, Reyhan'ın tekrar Claudia Schiffer'a benzemesini istiyorum.
Bitmiyor istekleri, bitmiyor.
Ay bravo anne, başardın vallahi.
<laughs> Vay be, tekrar Claudia Schiffer oldum ben. <laughs>
Ay, daha dört saat bunların isteklerini yerine getirmek zorundayım. Allah'ım ne olur şu dört saat su gibi akıp geçse. Ah, saat on birde yukarı çıkıp rapor vermem gerekiyordu.
Anne baksana bana biraz. Bu salak her an bir salaklık yapıp işi bozabilir.
Haklısın, haklısın. Aman canım, akşama şunun şurasında ne kadar kaldı?
Bence akşamı beklemeyelim. Hemen bitirelim şu işi.
Aa, nasıl yani?
Bizim aile nikah memurunu çağıralım.
He?
Gelsin bitirsin işi.
Ay vallahi haklısın Firdevs, bunu çok iyi düşündün. Bravo sana.
Düşün, bu aralar çok iyi düşünüyorum anne.
Aferin, aferin, aferin. Bak çek, çek. Ben hemen arayayım şu nikah memurunu. E, e, alo. Efendim, Büyükşehir Belediyesi nikah memuruyla mı görüşüyorum? E, ben gene benim. E, yani Menkıbe Mahmudoğlu. Evet, evet, evet. E, ben gene oğlum Mazhar'ı evlendirecektim de. Yani acaba diyorum e, biraz erkence gelmeniz mümkün olabilir mi? Ah, ah çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim efendim. <laughs> Ay, tamam tamam oldu bu iş.
<laughs> Daha şimdiden giyinmişler. Halbuki nikah akşama, daha doğrusu nikah falan olmayacak. Çünkü saat üçte menkıbelerin süresi sona erecek ve ben de bütün sihirlerimi geri alacağım.
Ah, kapı.
Ben açarım.
Hadi salak Firdevs'cim, ne olur kapıya bak hadi.
Yok, ben açacağım.
Salak deme be. Ee, sen karışma sen.
Aa, böyle şeyler söyleme kardeşim.
Peki anne, peki.
Böyle bir...
Bingo.
Hoş geldiniz.
Evet, sir. Geç kalmadım umarım.
Hayır, tam vaktinde geldiniz.
Hayır.
Biz de sizi bekliyorduk. Nikah masasını hazırladık bile.
Öyle mi? Zemin ve saha uygun olduğuna göre maça başlayabiliriz. Espri yaptım yani. <laughs>
Allah Allah! Bu nikah memuru akşamki nikah için niye bu saatte geldi acaba?
Hoş geldiniz efendim.
Efendim hoş bulduk. <laughs> Efendim samimi söylüyorum, nikah erken almanız çok iyi olmuş.
Öyle mi?
Tecrübelerimle gündüz kıyılan nikahlar daha uzun ömürlü oluyor. Niye diye soracak olursanız...
Evet, niye?
Niye? Niye? Niye? Günler uzun ondan diye ben.
Ay ne kadar güzel. Araştırmacı bir nikah memurumuz var.
Eyvah, nikah erken alınmış. Ne yapacağım ben şimdi? En iyisi gidip Gözüm ablaya bir danışayım. Olamaz. Gözüm abla, Mazhar biraz sonra resmen evlenecek.
Mukadderat Ruhsar'cığım, mukadderat. Buna razı olman lazım.
Hayır, olamaz. Onun evlenmesine asla razı olamam. O benim her iki dünyadaki aşkım. Ben öldüğüm zaman bile kendi ölümümden çok ondan ayrı kalacağıma üzülmüştüm.
Darısı senin başına Firdevs. İnşallah sen de bir gün Claudia Schiffer'a benzeyip evlenirsin.
İnşallah.
Ee, evet, hadi bakalım. Artık bir an önce nikah masasına geçelim. Buyurun efendim, buyurun.
Seninle evleneceğim için o kadar mutluyum ki Claudia'm Schiffer'ım. Yani o kadar olur yani o, o kadar, o kadar, kadar, adar, dar, ar, re.
<laughs> Alın benden de o kadar Mazhar Bey.
Verin.
Ben de taze ot bulmuş beygirler kadar mutluyum. <laughs>
Uy, bir kere daha ölmem mümkün olsa da keşke ölsem şu anda.
Evet, herkes hazırsa kıyım işlemine geçiyorum. <laughs>
Geçelim geçelim.
Evet, bize kıyın memur bey.
Maşallah, maşallah. Kırk bir buçuk kere maşallah. Allah nazardan saklasın benim minik kuşumu.
Evet minik kuşum, şey pardon Mazhar Bey, özür dilerim. Ee, satılmamış kızı Claudia Schiffer'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
E, ismim Claudia Schiffer değil, Reyhan Schiffer.
Bir dakika, bir dakika. Ben deftere bakayım öyle söyleyeyim.
Ah ah, keşke şimdi burada bir davul zurna ekibi olsaydı da böyle güle oynaya evlenselerdi.
Evet. <laughs>
Mecburen bu isteği de yerine getireceğiz.
<laughs> Efendim buradan için toplandık? Nikah için toplandık.
Evet.
Bravo.
Evet.
Nikah her zaman çok güzel bir şeydir.
Güzel.
Evet.
Evet, evet.
Uzun soluklu olması gereken bir şeydir. Her zaman takdir ederim nikahlanan insanları. Her zaman. Evet. Her zaman. <laughs>
Evet ama lütfen kıyın şu nikahımızı. Hadi.
Efendim espri yapmak istiyorum ama yani orada şey yapmak istiyorum.
Ay eyvah eyvah, gene esprilere başladı eyvah.
Efendim her zaman ibretli olmalı nikah, ibret dolu olmalı, şevk dolu olmalı, heyecan dolu olmalı. Nikah budur. Evet.
Evet, estağfurullah efendim. Ee, çok iyi de bir an önce şu nikahı kıysanız beyefendi.
Başlar hiç önemli değil. Ben buraya gelmişim, başlar hiç korkmayın. Korkmayın.
Ay yeter, yeter, yeter manyak.
Ay.
Aa, ay, hay senin dilini eşek arısı soksun emi.
Eh, bu dileği de yerine getirmek zorundayım.
Evet,
Ne oluyor? Ah.
Aa,
Ah.
Tüh, tüh. Ay telepatik gücümü unutmuşum. Niye böyle bir şey istedim sanki bilmem ki. Ay şimdi bu adam artık nikah da kıyamaz. Ay Allah, ay Allah.
Ruhsar'cığım gözün aydın canım, saat üç. Görevim burada sona erdi. Yaşasın!
Ay, ben ne yapıyorum burada? Aa, aa.
Ah, Mazhar Bey nereye gidiyorsunuz? Daha evlenmedik ki ama.
Ben vazgeçtim, evlenmeyeceğim Reyhan. Oo.
Buyurun bakalım işte, buyurun. Olacağı buydu.
Aşkım hazırlan. Seninle bir hafta tam pansiyon bir tatile gidiyoruz.
Ee, gidelim, Claudia Schiffer'ım benim. Ee, ruhsarım benim. Oo, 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 sinirlenme, yerim, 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 yerim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El